İntikam zamanı. Gizemli kız. Sen ne cüretle buraya gelirsin he? Pembe kelebeğe yaptıklarından sonra. DJ adam çok haklı gizemli kız. Buraya ne cüretle gelirsin ha? Ben sizden korkmam. Bunu unutmayın canım. Ben korkmuyorum. Siz benden korkacaksınız. Hem siz şimşek çocuğu aramıyor muydunuz? <laughs> Şimşek çocuğun nerede olduğunu biliyorum. Ne? Şimşek çocuk mu? Şimşek çocuk mu? Şimşek çocuk aslında mağarada.
Hayır, o benim. Ne kadar da güzel yalan söylüyorsun be.
Ne diyorsun ya? Sus bir. Sen nerede? Kanıtla o zaman.
Kristalim alındı.
Kristalin alındığını herkes biliyor canım. Kanıtla o zaman.
Peki bu saç sana bir şey hatırlattı mı?
Şimşek çocuk. Hadi görüşürüz.
Kaçma, gel buraya.
Şimşek çocuk. Şimşek çocuk. İyi misin? Sana bir şey yaptı mı?
Beni bırakın. Pembe kelebek nasıl?
Şimşek çocuk. Şimşek çocuk. Oh, iyisin. O iyi iyi. Şu an evinde yatıyor ama evinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Gizli kimliğini bilmiyoruz. İşte kimliğini bilmiyoruz.
Nasıl öğrenebiliriz?
Şimşek çocuk. Öğrenmememiz lazım.
Neden?
Bu aramızda bir sır.
Peki ben kristalimi geri nereden alacağım?
Gizemli kız da hala.
Ne? Hala gizemli kız da mı? O nasıl öyle söyler? Bir de şey diyordu. Şimşek çocuk mağarada diyordu.
O kandırıyordu herhalde bizi. Sen demeseydin belki seni bulamayacaktık bile.
Ne yapacağız? Benim kristali alıp onunla savaşmamız gerekiyor.
Tamam, o kristali alacağız. Bunu başarabiliriz.